Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti, birazcık buna bakmaya çalışacağız. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek arkadaşlar. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyet ve enerjilerle yapıyorum. Tabii ki sizler de niyet ve enerjilerime dahil olabilmek adına kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdiden de e, bunu yapan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yine videoların altında süper teşekkür bölümü var. Oradan da dilediğiniz şekilde bana katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Umarım tüm dualarınız, tüm niyetleriniz en kısa sürede gerçeğe dönüşsün arkadaşlarım. Evet. Peki şimdi her zaman olduğu gibi ne yapalım? Şöyle güzel bir olumlamayla açılıma başlayalım arkadaşlar. Bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için şöyle güzel bir olumlama alıyorum. Evet, şöyle geldi, diyor ki beni seviyorum ve ben kendimden özür diliyorum. Güvende olmayı, sevgiyi ve huzuru, her şeyi kolayca halletmeyi ve akışı artık yaşamımda kabul ediyorum. Allah'ın sevgisi ve yardımı benimle. Şimdi bu aslında bana, bana ait olmayan tüm enerjiyi tüm zerreleriyle kaynağına geri teslim ediyorum. Korkuyu şimdi sevgiye ve güce dönüştürüyorum. Benim hayatımı sevgi, mutluluk ve güç sarmalıyor. Özgürüm dedi. Evet, güzel bir olumlama. Yorumlar bölümüne yazıp kodlayalım arkadaşlar. Çok daha kalıcı olur. Biliyorsunuz ki yazılarak e, oluşturulan her şey, tüm cümleler e, çok daha kalıcıdır. Sözcüklerin gücü diyoruz, cümlelerin gücü diyoruz. Bunları yadsımayalım. Hem insan ilişkilerinde hem de e, kendi yazdığımız yazılarda cümle seçimi, kelime seçimi çok önemli. Hepsinin ayrı bir frekansı var. Hepsinin ayrı bir gücü var arkadaşlar. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Peki aklınızdaki kişiden şöyle iki tane cümle alalım bakalım. Evet, seni çok arzuluyorum dedi. Ve bir diğeri de kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Bunlar da size cümlelerdi arkadaşlar. Peki. Hadi bakalım bu gece sizinle ilgili ne düşünmüş aklınızdaki kişi? Önce buna bir bakalım. Genel durumuna bakmayacağım arkadaşlar. Direkt buna bakacağım. Buna yoğunlaşalım. Bu gece sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti?
Neler düşündü, neler hissetti. Evet, muhakeme. Çok fazla muhakeme ediyor sizinle ilgili arkadaşlar. Tabii ki bu kişinin gerçek bir mahkemesi olabilir. Bunu düşünüyor olabilir. E, fakat burada bir yüzleşme de var. Yüzleşme, hesaplaşma, bir şeylerin açığa çıkmasını isteme durumu olabilir. E, siz biliyorsunuz tabii ki aranızda geçen e, durumu. Biraz bunları verdi. Sanki böyle sizinle bir şeyleri konuşmak istiyor ama içine atıyor gibi arkadaşlar. Yani burada bir yüzleşme durumu e, istiyor olabilir. Bir şeyleri açığa kavuşturmak istiyor olabilir. Çünkü bu kişinin kafasına takılan bazı durumlar olmuş. E, burada spesifik olarak e, biraz böyle etraftaki insanları verdi arkadaşlar. Bu kişi sizin etrafınızdaki insanları merak ediyor olabilir. E, rakipleri olup olmadığını merak ediyor olabilir. Biraz ailenizi merak ediyor olabilir. Hani biraz bu konularla ilgili kafasını karıştıran sorular var gibi. E, ama bunun dışında tabii ki farklı şeyler de olabilir e, arkadaşlar. Farklı durumlar da e, olabilir kafasına takılan ama kesinlikle e, yüzleşmek istediği durumları var. Bir şeyleri sormak istiyor. Evet. Peki. Devam edelim bakalım. Buradan da ekleyelim. Evet. Bu hatta çok çatışma yaratıyor bu kişide bu durum arkadaşlar. Size soramadığı sorular, kafasına takılı olan bir takım bilinmeyenler. Ee, dediğim gibi dış etkenler olabilir, sizinle ilgili olabilir. Ee, bunu sormak istiyor ama bunu da soramıyor. Sanki böyle kendi içinde bir çatışma yaşıyor. Sorayım mı, sormayayım mı? Söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Ee, ama son tahlilde bu kişiye büyük bir yük oluyor. Bunu söyleyebilirim. Ee, ve bu kişi arkadaşlar bir haber, e, haberleşme istiyor sizinle. Bu da güzel bir haber gelecek gibi. E, bir şeyle ilgili haber verebilir bir kısmınıza. Bir kısmı sadece iletişim kurabilir. Bir kısmına bu iletişimde güzel bir bilgi verebilir. E, buradaki yüzleşme, hesaplaşma bu telefon görüşmesinde yapılabilir. Ya da bu mesajlaşmada yapılabilir. Ya da yüz yüze görüşmede. E, bunun dışında bir kısmı da resmi bir işle ilgili haber verebilir size. Yani aklınızdaki kişi bir e, devlet kurumunda çalışmaya başlamış olabilir. Çünkü burada resmi bir kurum diyor. Resmi evrakla ilgili bir haber verebilir. Resmi bir işe başlamıştır. Bununla ilgili bilgi verebilir arkadaşlar. E, ve bir kısmı da belki de bu tarz bir işe hazırlanıyor. Yani çabası bu yönde. İlişkiyi yönlendirmek adına, ilişkiyi güçlendirmek adına iyi bir işte çalışmak. Bunun önemini kavramış olabilir. Ee, Sana layık olabilmek için iyi bir pozisyonda çalışmak istiyorum, iyi bir kariyer yapmak istiyorum ve bu konuda çaba göstermek istiyorum diyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bakın İmparator kartında biraz da böyle ilişkiyi yönlendirmek ve ilişkinin sorumluluğunu ve ağırlığını üstlenmek vardır. Dolayısıyla kişi böyle bir çaba içine girmek istiyor. Dediğim gibi ya güzel bir haber aldı, bunu verecek size. Ee, iş buldum diyebilir, resmi bir evrakım, mahkemem sonuçlandı diyebilir.
Ya da bunların olmasını istiyor ki ilişkiyi daha iyi yönlendirebilirim şeklinde diyor ki zaten aklınızdaki kişi ilişkiyi biraz böyle size göre değil de kendine göre ayarlamayı ve yönlendirmeyi seven biri. Belli ki İmparator kartında bu vardır çünkü. Ee, senin dediğin zaman değil, benim dediğim zaman mantığı vardır. Senin istediğin kadar değil, benim verdiğim kadar mantığı vardır. Biraz böyle bencilce ve egosal bir durum vardır tabii ki, hiç hoş değil. Ee, ama aynı zamanda ilişkiyi yönlendirme de vardır. Yani bu kişi bir çabaya girip bu ilişkiyi güzel bir şekilde yönlendirmeye de çalışıyor. Biraz böyle kariyer yapmak, biraz maddiyat yapmak ve bu konuda ilişkiye yön verme niyeti içerisinde. Bunun dışında arkadaşlar Joker kartını vermiş. Biliyorsunuz ki sıfırlanmaları ifade eder. Bir şeyleri sorgusuz sualsiz ilerletmek, çok fazla detaylara takılmamak gibi temaları da verir bize. Ve burada biraz kişi anladığım kadarıyla kısır döngüyü kırmaya çalışıyor. Aranızda bir kısır döngü varsa arkadaşlar, kısır döngüyü, rutinleri kırmak istiyor bu kişi. Hayatınıza biraz daha renk getirmek istiyor, ilişkiye biraz canlılık katmak istiyor. Yapılmayanları yapmak, gidilmeyen yoldan gidilmek, belki denenmeyenleri denemek istiyor sizinle. Bu anlamda da yeniliklere açık bir enerji içerisinde geldi diyebilirim. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişinin bir takım hayırları olabilir. Bakın burada merkeze hayır kartını verdi. Bu kişi acı çekmek istemiyor. Çok net arkadaşlar. Bakın kupa şövalyesini verdi. Hayır kartımızı verdi. Yani bu kişi evet size karşı duyguları olmayan biri değil. Size karşı boş değil. Bunu söylüyor. Duygularım var. Bendeki duyguları yükseltiyor. Öyle bir yükseltiyor ki ben harekete geçmek niyetine geliyorum. Adım atmak istiyorum. Ama acı çekmekten çok korkuyorum ve bu yüzden de belki bir şeylere hayır diyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi belki de ilişkinin çok daha fazla ilerlemesini istemiyor. O yüzden de biraz duygularına gem vuruyor olabilir. Neden? Acı çekmemek için. Belki zamanında çok acı çeken biri. Belki öncesinde çok böyle yarı yolda bırakılan biri, aldatılan biri. E, aynı şeyi sizden göreceğini de düşünüyor olabilir. Tabii ki bu çok büyük bir önyargı. E, her insan aynı değildir. O yüzden hani bir şans verilmesi gerekir ama e, maalesef ki aklınızdaki kişide böyle bir önyargı oluşmuş gibi. Yani sanki bu kişi aşkı acı çekmekle eşdeğer görüyor olabilir. Yani sanki aşkın güzel bir şekilde yaşanabileceğini, aslında tadına ve keyfine varıldığında dünyanın en güzel duygusu olabileceğini e, bilmiyor olabilir. E, bundan kendini mahrum çekiyor olabilir, e, mahrum ediyor olabilir. Dolayısıyla da acı çekmek istemiyorum. O yüzden de hani atacağım adımları yavaşlatıyorum ya da atmıyorum ya da kendimi tutuyorum, baskılıyorum dediği bir durumu var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. E, ve bunun dışında E, ne olursa olsun tüm hayırlara rağmen aklınızdaki kişinin size karşı bir bağımlılığı var. Bakın bu gece bunu da düşünmüş. Yani benim bu kişiye bir bağımlılığım var e, demiş. Her anlamda olabilir bu bağımlılık arkadaşlar ve fakat bu bağımlılık birazcık onda bir karmaşa yaratıyor. Bakın bugün bunu da düşünmüş. Yani diyor ki e, bu karmaşaya yol açıyor bende, bazı belirsizliklere yol açıyor. E, bazı değişken durumlar var hayatımda. Belki bunlar benim bu bağımlılığımla tezat içine düşmeme sebep oluyor. E, yani kişiyi savuran bir duygu. E, çünkü aklınızdaki kişi kimseye bağlanmayı sevmeyen, ilişkileri yüzeyde tutmak isteyen biri olabilir arkadaşlar. E, ya da sizin aranızdaki durumları düşünün. Çok böyle konsantre olmak istemiyor olabilir size karşı. Dolayısıyla e, bu sebeple arkadaşlar bu bağımlılığını maalesef ki sizden gizliyor olabilir. Hatta bir kısım arkadaşımız için, bu hepiniz için geçerli olmayabilir. Başka kişilerle de görüşüyor olabilir. Yani arkanızdan iş çeviriyor olabilir. Neden? Size karşı bağımlılık duygusunu farklı bir şeye yansıtmak için, kafasını dağıtmak için, dikkatini dağıtmak için ya da size aslında ben sana hiç bağımlı değilim, hiç bağlı değilim e, şeklinde bir intiba verebilmek adına arkadaşlar böyle bir e, durum e, yaşıyor ya da yaşatıyor olabilir. Bunun dışında arkadaşlar şimdi bu kişi e, sizi gerçekten çok cesur e, ve kendisine göre çok daha atak ve enerji olarak, e, enerjili, tutkulu biri olarak görüyor. E, ve diyor ki e, onda o kadar çok beğendiğim özellik var ki aslında o benim için bir hazine. Nasıl bir hazine? Hem bir yandan çok tutkulu, hem bir yandan çok e, pek çok şeyi hayatında başarmış biri. Hem bana göre daha cesur, benim göze alamadığım şeyleri göze alabilecek biri. Ee, ve benim için her şeyi yapabilecek biri diyor. Şimdi böyle bir algısı var sizinle ilgili. Hem de diyor ki bir yandan da gerçekten dost gibi dost. Yani ben onunla bir arkadaş gibi her şeyi paylaşabilirim. Zor anımda yanımda olabilir. Şimdi bu kişi pek çok duyguyu aynı anda sizde bulduğu için aslında sizi bir hazine gibi görüyor arkadaşlar. Yani bir insanın aslında hayatında rastlayabileceği çok nadir. Ya bir kez rastlanacak ya da hiç rastlanmayacak bir insan olarak görüyor. Ve siz de hem maddi hem de manevi bir zenginlik görüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu size karşı çekilmesini çok fazla arttıran bir duygu. Ve aynı zamanda böyle şöyle bir ayrıntı da var. Bu kişinin içindeki bazı gizli noktaları, bazı gizli hazineleri ve duyguları da açığa çıkarmış olabilirsiniz. Buralarla temas etmiş olabilirsiniz. Bunları da bize görüyor. Yani diyor ki beni de değerli hissettiren biri, kendi değerli biri. Evet, hem madden hem manen aslında değerli ve özel biri. Benim için bir hazine. Ee, çok zor bulabileceğim biri. Belki de böyle birini bulamam. Aynı zamanda benim kendi içimdeki zenginlikleri de, bazı güzel yönleri de öne çıkarmama, açığa çıkarmama sebep olan biri diyor. Dolayısıyla sizi böyle görüyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Ve bunun dışında Aklınızdaki kişi size ihanet eden, e, araya başka kişileri sokan biri ise arkadaşlar, burada da bu konuyla ilgili sizinle temasa geçmek istediğini söylüyor ve bir çözüm arayışı içerisinde. Kesinlikle bu işin anahtarı bende diyor ve ben farkındayım, ona ihanet ettim. Evet, bu ihanet illa üçüncü kişi olmak zorunda değil arkadaşlar. Sizin istemediğiniz bir şeyi yapması da aslında size ihanettir. Yalan söylemek olabilir. Ee, istediğiniz bir şeyi yapmaması olabilir. Ee, farklı farklı durumlar. İşte diyor ki bunu çözecek olan benim. Şu anda bir çözüm arayışı içindeyim. Ee, o anahtarı bulacağım ve ben bu mevzuyu çözüme kavuşturacağım diyor. Aranızdaki problemi siz biliyorsunuz. Burada kişi bir çözüm bulma niyeti içerisinde, zaten değnek asıyla birlikte bu konuda ilerlemek, e, yeni bir süreci açmak niyetinde arkadaşlar. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Peki. Peki bu gece bunları düşünmüş sizinle ilgili. O zaman şunu sormak istiyoruz arkadaşlar. Bir soru daha soralım. En kısa sürede bu kişiyle aranızda nasıl bir ilişki cereyan edebilir? Yani bu kişi size en kısa vadede neler sunabilir? Buna da bir bakalım. Bu kişi size en kısa sürede ne sunabilir? En kısa vadede nasıl bir ilişki sunabilir? En kısa sürede, evet, yıldız, değnek üçlüsü, tılsım ası. Evet, şuradan da alalım bakalım. Gel bakalım, evet. Kendini attı bile. Peki, aldık. En kısa vadede nasıl bir ilişki sunabilir sizlere? Evet, olasılıklar arkadaşlar. En kısa sürede bu kişi size bazı olasılıklar sunabilir. Bir takım şanslar ve fırsatlar sağlayabilir. Yani beklediğiniz ama e, size vermediği e, bir takım şanslar varsa, bir takım istediğiniz şeyler varsa bu kişi size bu imkanları tanıyabilir arkadaşlar. Ya da bir kısım arkadaşımız için hiçbir şekilde olasılığa açık olmayan, böyle bir şeylere körü körüne bağlı kalan, hayırları çok olan biri ise burada biraz daha sizi anlama noktasına gelebilir ve bir takım olasılıklarla, seçeneklerle size gelebilir. Ve bunun dışında bir dengelenme olacak aranızda.
Bu tabii her konuda olabilir ama burada özellikle e, iş, kariyer, parasal konuları verdi arkadaşlar. Bu konuyla da güçlü bir şekilde karşınıza çıkacak gibi gözüküyor. Yani aklınızdaki kişi iyi bir işle karşınıza çıkabilir, iyi bir kariyerle karşınıza çıkabilir. Ee, uzun zamandır istediği herhangi bir e, parasal birikimle karşınıza çıkabilir. Yani burada niyeti size güzel seçeneklerle gelmek. Belki bugüne kadar bu seçenekleri size sunmadı, bu fırsatları size vermedi ama burada biraz da maddiyat, biraz da kariyer ve iş konularını içine alan güzel olanaklarla sizin karşınıza güçlü bir şekilde çıkmak, kendini de bu şekilde dengeye getirdiği bir ilişki yaşatma niyeti içerisinde arkadaşlar. Çünkü belli ki bazı konularda dengeler bozulmuş. Özellikle de maddiyat, para, iş ve kariyer konularında e, dengeler bir türlü sağlanamamış olabilir uzun süredir. Burada böyle bir denge söz konusu. E, bunun dışında arkadaşlar bir kısmınız için e, uzun vadede kişi güzel bir aile tablosu içinde olmak istiyor sizinle, mutlu bir yuva kurmak istiyor. Zaten bir yuvamız vardı ama bozuldu diyorsanız burada kesinlikle kişinin bu konuyla ilgili bir toparlama niyeti var. Eğer hani bir ayrılık durumu gerçekleştiyse o mutlu yuvayı tekrar kurmak istiyor kişi. Burada uzun vadeli bir takım planlamalar söz konusu. Ve anlık bir şeyleri değerlendiren biri ise aslında sizinle uzun vadede bir şeyleri çözmek istiyor. Yani daha planlı, programlı, istikrarlı ilerlediğiniz güzel bir sürece girmek istiyor arkadaşlar. Ee, ve onun dışında bir takım küskünlükleriniz varsa ve kişi bazı hayal kırıklıklarından dolayı e, inançsızlık olabilir, umutsuzluk olabilir, arkasını döndüğü durumlarla ilgili çözüm üretmek ve bu konuda aslında sizi mutlu etmek ve kendini de mutlu etme niyetine gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. E, bunun dışında aranızda bir takım engeller varsa, sınırlamalar varsa bu sizin dışınızda olabilir, sizin içinizde kaynaklanan durumlar olabilir. Biraz bu konularla ilgili de fırsatları değerlendirme niyeti içinde e, fırsatları size sunmak ve bu anlamda da her iki tarafın gerçekten hem madden hem de manen bolluk enerjisine geçtiği, adeta çiçeklendiği güzel bir süreç yaşamak ve yaşatmak istediğini bizlere söylüyor. Ve ilerleyen dönemlerde arkadaşlar bakın bu kişi size bu şekilde kalbini açabilir. Bu şekilde duygularından bahsedebilir. Aslında sizin ona güç veren biri olduğunuzu, belki de bu hissettiği duyguların ona güç verdiğini e, söyleyebilir. Ve en önemlisi de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aranızdaki dinamikte, ilişkide e, sürekli negatife odaklanan biri ise artık bu kişi e, güzel şeylere odaklanmasının gerekliliğini anlamış olabilir. Yani sizinle ilgili güzel şeylere odaklanmak, bu ilişkinin ona kattığı güzel şeylere odaklanmak, yani karamsar bir insansa bile bunlara odaklanmanın ne kadar önemli olacağını ve kendisini ve ilişkiyi bunlarla güçlendirmenin ne kadar akıllıca bir hareket olacağını anlayacak gibi gözüküyor. Ve bu etapta da aslında sahip olduğu şeylere minnet duygusu artacak ve ben ne kadar aptalmışım ki sahip olduğum şeylerin kıymetini bilmiyormuşum, bana yapılanların kıymetini bilmiyormuşum şeklinde aslında çok daha duygusal tarafını size göstererek bunun bir güç kaybı değil, tam tersi bir güç e, gösterisi olduğunu, güçlenmenin bir e, nişanesi olduğu, izi olduğu ortaya çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, duygularını göstermek bu insan için bir zayıflıksa aslında tam tersi gücünü göstermenin, e, duygularını göstermenin güçlü insan e, olma yönünde önemli bir adım olacağını anlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ve bunun dışında e, aklınızdaki kişi biraz böyle etrafı kalabalık biri ise biraz bu konuda e, etrafındaki insanları azaltabilir. İlişkiye sirayet eden, negatif yönde etki eden insanların etkisini azaltabilir. E, bu konuda da bir zafer gözüküyor arkadaşlar. Ve bunun dışında siz bu kişiyle böyle çok fazla bir araya gelmeyen, dışarıda sosyalleşmeyen biriyseniz e, bu anlamda da daha fazla sosyalleştiğiniz, daha çok bir arada değişik e, yaşanmışlıklarla, değişik anılarla e, ilerlediğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ve güzel bir adım olacak arkadaşlar. Tılsım Şövalyesi, Güneş kartı güzel bir adım olacak. Bu kişinin bağımlılıklarından kurtulduğu e, güzel bir adım olacak. Belki etrafındaki kişilere karşı bağımlılığı çok fazlaydı. Belki ailesinden dolayı bir şeyleri size yapamıyordu, adımları atamıyordu ya da başkaları ne der korkusuyla bunları yapamıyordu. Yani bir takım bağımlılıkları olan biri olabilir aklınızdaki kişi. Bunları aşarak güzel bir adımla size gelip bu aradaki ilişkiyi böyle güneş gibi pırıl pırıl parlayan, sıcak, samimi, tüm dileklerin gerçek olduğu güzel bir tabloya dönüştürme niyetinde olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım e, hepinizin ilişkilerinde bu şekilde olur. Evet, kartlar bunları söyledi bugün bizlere arkadaşlar. Şimdi Rumi'den de üç tane cümle alacağım. Bakalım Rumi bizlere ne söyleyecek? Evet, ilk cümlemiz: Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir. Umarım hepinizin tüm istekleri yerine gelsin arkadaşlarım. Alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Evet, burada da arkadaşlar bir an önce karar verme e, durumu vardır. Hani en kötü karar bile kararsızlıktan e, kararsızlıktan iyidir deriz ya. Burada da böyle bir durum var. İkilemlerinizi, çelişkilerinizi bir an önce bırakmanız e, mesajı var. Ve Bir diğer mesaj, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi arkadaşlar. Ne kadar güzel. Yani aslında mutluluk vererek, mutluluk aşılayarak bir insanı kurtarabiliriz ya da bir insanı kazanabiliriz arkadaşlar. Her şey bir şekilde kazanılır, maddiyat kazanılır ya da farklı şeyler ama birini mutlu etmek, birini güldürmek, bir tebessüm yaratmak ya da bir insanın kalbinde sıcacık bir duygu yaratmak, bu her şeyden çok daha değerlidir. Tüm maddiyattan çok daha değerlidir kanımca. Dolayısıyla burada da Rumi bunu söyledi ve bence çok güzel bir nokta koydu. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi. Güzel bir kapanış, umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Evet, bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.